Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hangi oyundayız Ertuğrul?
Butonları bulma oyunu.
Bu oyunda butonları bularak gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışalım. Mesela ilk butonu bulduk. Çok kolay ilk seviye olduğu için. İkinci butonunda tabii ki de burada, bak burada en başta öğretici gibi. Bazı butonlar yeşil de olabilir diyor. Yeşil veyahut da kırmızı fark etmez diyor.
Bence bunun arkasında.
Arkamızdaki tabii ki de Ertuğrul.
Demedim mi?
Aha bak mesela şunun arkasındaki, ha başka adamlar da var oyunda. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz şu anda. Bir anda oyun acayip zorlaşacak bence. Mesela şu an çok göz ucunda değil. Aa, butonların rengi değişebiliyor bak. Butonların sabit bir rengi yok Ertuğrul, tamam mı?
Tamam.
Yani gizlemek için böyle butonları eşyaların rengine dönüştürüp oralarda şey yapabilirler ama halen daha çok kolay bir şekilde ilerliyoruz. Seviye yedideyiz. Hemen ağacın arkasında seviye sekize geldim. Seviye dokuza geldim. Şurada gördüm hemen.
Ben seviye yedideyim.
Ertuğrul hızlanman lazım. Tamam, şurada hemen bir tane daha gördüm. Ben seviye ona geldim. Bir Ertuğrul'u bekleyeyim gelsin yanıma. Ertuğrul da geldi. Şimdi bak işlerin rengi birazcık değişmeye başladı sanki şimdi.
Buldum buldum buldum, burada burada.
Aha, yeşile boyanmış. Tamamdır. Hadi devam edelim.
Mağaranın içinde.
Mağaranın içinde yukarı. Bence. Aha burada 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 evet. Tamam şimdi.
Gel hadi.
Şimdi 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 köşelere iyi bakalım.
Bu kesin yok değilmiş.
Bu değil, bu değil, o kadar da olmaz Ertuğrul. Şu taşın yanında. Aha burada buldum. Burada bastık, seviye on üçteyiz. Şimdi de buldum. Çok gözümüzün ucunda koymuşlar bunu. Şöyle bir aşağıya atlayalım ve buna da bastım. Hadi hala yeterince zorlaşmadı oyun, bekliyorum. Şurada bir yerde. Aha şurada şurada bak, lavın orada.
Bir tane daha var burada.
Bak hop burada. Tamamdır, devam ediyoruz.
Tam çıkarken de burada.
Aha yukarıda. Hala yeterince kolay ilerliyor. Şimdi evet, nerede acaba diğer buton suyu?
Seviye on altıdayız. Ama arada bir zorlaşıyor.
Evet, kovanın içinde mi şu kova? Aa, kovanın içine koymuşlar bak. Tamam, sevdim. Gittikçe zorlaşmaya başladı artık. Artık yeter. Aha şurada, bunu da gördüm. Bence seviye böyle otuzdan sonra falan epey zorlaşacaktır diye düşünüyorum Ertuğrul. Aha bunu da buldum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Burada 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 burada. Tamam hadi bak. Aha teknenin arkasında. Oğlum var ya, elimle koymuş gibi buluyorum anında tak diye. Aa şurada bak, duvara gizlenmiş. Vay güzel. Şimdi evin içine geldik.
Ho!
Evin içinde nerede? Şu buton mu? Değil. Evin içi, evin içi.
Bak kırmızı olabilir.
Her renk olabilir şu anda.
Uyumlu.
Kapılardan geçemiyoruz.
Oyun zorlaş.
Televizyonlar. Aa televizyonun arkasında gördüm. Hop burada bastık. Seviye yirmi iki Ertuğrul. Bulmaya devam edelim butonlarımızı. Hmm. Aha tuvaletin içine koymuşlar. Bunu da buldum. Sende nasıl gidiyor işler? Kolay mı sence?
Ben de iyi.
Hala kolay. Televizyonun arkası temiz. Yatağın altı temiz. Kapının arkası temiz. E, dolabın orada bir yerde olabilir mi Ertuğrul? Şu dolabın altında bir yerde falan. Aha burada bak, dolabın içinde. Oğlum bak.
Tahmin ettiğim gibi seviye otuzdan itibaren bence imkansız modu açacak oyun. Kesin şu fasulyelerin orada bir yerde bak, kesin kesin kesin. Kesin. Aha da burada buldum. Bakalım şimdi nereden çıkacak butonlar. Önce bir dışarıyı kontrol ettim. Burası temiz gözüküyor. Bak masaların altına falan da bakmamız lazım. Ertuğrul. Ah, yanlışlıkla gördüm galiba. Bak yukarıda şurada köşede zıplarken. Aa, bu buton değil mi?
Buton.
Bence de buton. Allah Allah.
Ben bastım.
Bas, basılıyor mu? Ben, aa, ben de bastım, tamam.
Oraya geçip basılıyor.
Bir an var ya yanlış gördüm sandım. Tamam bunlar, aha gördüm mavili koltuğun arkasında. Hop buna da bastık, seviye yirmi yedi. Devam ediyoruz şu köşeleri. Ah! Oha, gizli bölme varmış ve buton burada.
Nerede?
Oha!
Nerede gizli bölme?
Ne bileyim. Acaba iki tane buton bulmamız lazım şu an. Bir dakika ya Ertuğrul, bir yerden aşağı düştüm ben. Aa yo. Tamam şimdi burada buton bulmam lazım Ertuğrul. Diğer buton bu bölgede bir yerdeymiş. Kesin duvarın üstünde. Kesin böyle duvar renginde kamufle olmuş bir şey. Aa, bir dakika, yukarıda niye? Oğlum biz ters mi dönüyoruz şu an? Yukarıda niye tavanda fare var? Allah.
Buldum buldum.
Nerede? Ne?
Gel gel gel.
Aha! Çok iyisin Ertuğrul be. Lağımın içine gömüldük ve işler zorlaşıyor artık. Birazcık yukarı çıkalım. Bakalım yukarıda neler var. Aa, burada bir yerde. Aa, şu buton mu? Şu, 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 şu. Evet, butonu buldum. Lağımın içinde seviye otuza geldik artık. Dışarıya tekrardan çıkalım. Şunun arkasında falan olabilir mi? Yok.
Ekranı büyükleştiriyorum. Daha kolay oluyor bulması.
Evet evet öyle görmesi daha kolay. Kesin bunun içinde bir yerde bak buton. Kesin şuranın içinde bir yerde arkadaşlar. Şuranın için. Aa değilmiş. Allah Allah. Tamam o zaman nerede orada değilse şunlar buton mu? Değil. Oha, her yer çok açık ama hiçbir şey göremiyoruz.
Gizli bölme olabilir mi? Yine gizli bölme olabilir mi?
Bilmiyorum ki, şunun içine bir bakalım. Hayır burada da değil. Hayda.
Kamufle olabiliyor. Onu hatırlayalım.
Evet kamufle olabiliyor. O yüzden dikkatli bakmamız lazım Ertuğrul. Şöyle bir bakalım. Yok. Bence buranın içindedir ama nerede olacak ki başka? Ya da şu televizyonun arkasında falan filan. Şunun üstünde olabilir mi? Aa Ertuğrul. Ertuğrul, Ertuğrul buldum. Oğlum ne biçim gizlemiş. Aha diğerini çok hızlı buldum. Direkt burada gözüme çarptı hemen. İki seviye birden geçtik. Burada bir lazer var. Lazerden geçiliyor mu? Geç... Kesin lazerin burada. Kesin şu lazerin yanlarında falan.
Ben geçtim.
Yok lazerden geçiliyor da. Şey orada olabilir.
Şifre var, şifre var, şifre var, şifre var.
Oha. Ne ki bu şifre?
Abi sen sayıları söyle ben gireyim.
sıfır dört beş.
sıfır, dört.
Ha bir dakika, hayır şöyle kırmızı renk. Kırmızı renk bir. Bak şimdi bir. Mavi renk. Mavi renk dört. bir dört.
Dur ben sıfır dört yaptım.
Hayır bir dört. Şimdi sarı sıfır. Bak bin dört yüz beş.
dört,
on dört sıfır beş Ertuğrul.
on dört.
Aha, işte biliyordum bunu. Şimdi arama çalışmalarımıza devam edebiliriz.
Aa buldum buldum buldum.
Buldun mu?
Tam buraya çıktığım an buldum.
Ha yukarı. Seviye otuz dört. Oo tüneldeyiz. Tamam ben sağa gidiyorum, sen oraya git Ertuğrul. Burası kapalı. Senin o tarafta olması lazım muhtemelen.
Burası da kapalı ayda.
Kesin buralarda bir yerde şey var.
Bir şey diyeyim mi?
Ya buradan devam ediyor.
Üstlerde de olmuş olabilirler.
Buradan devam ediyor ki. Buradan devam ediyor yol. Dikkatli dikkatli bakmaya çalışıyorum. Aha burada ben buldum.
Hop, burayı da hallettik. Hemen şöyle bir bakalım hızlıca buralara. Aha, yukarıda bir tane daha gizli sığınak var. Şuradan atlanıyordur muhtemelen. Atlanmıyor. Atlanmıyor. He, acaba nerede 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 nerede?
Hmm.
Şuradaki...
Aa, buldum buldum, burada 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 burada.
Vallahi vallahi vallahi. Oo, çok iyisin Ertuğrul. Devam. Acaba diğeri nerede? Acaba aynı yere saklanmış mıdır? Yok. He, buralar temiz. Şöyle bakmak daha iyi olabilir çoğu zaman ya. Tamam, nerede nerede nerede? Ben bir şey göremiyorum. Sen gördün mü?
Yok. Aa, buldum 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 buldum, buranın içinde, buranın içinde.
Oo, çok iyisin. Çok iyisin. Devam. Çözeriz biz bu oyunu Ertuğrul. Hızlı bir şekilde bence halledeceğiz. Şurada bir yerde bir şey var mı? Yok. Masaların altında yok. He. Acaba şu yukarıda falan olabiliyor mu ya? Böyle yukarıda gizli bir yerde falan. E bulamıyoruz Ertuğrul. Niye böyle oldu?
Buldum buldum, çok kolay çok kolay.
Oo! Aa! Var ya, makinenin bir parçasıymış gibi. Aa, aç diyor bak, burada buton. Kapının burada, aramaya gerek yok. Hop, seviye otuz dokuz. Şimdi parkur mu yapacağız? Oyunu ne biçim yapmışlar ya? Çok iyi düşünmüşler bence, değil mi?
Bence de.
Bu arada arkadaşlar oynadığımız oyunların linkini açıklamaya koyuyoruz. Açıklamadan linkleri bulabilirsiniz. Eğer sizler de oynamak istiyorsanız tabii ki. Şöyle devam edelim.
Hop hop.
Aha. Aa!
Ortadaki, gerçeği ortadaki.
Tamam, geliyorum geliyorum. Fake yedim ya.
Gerçek olan ortadaki bak. Duruyor üstünde bak.
Tamam Ertuğrul, güveniyorum sana. Hemen geliyorum. Zaten renginden de belliymiş de ben hiç dikkat etmedim. Şimdi dışarıya çıktık. Kolay olacak. Aa, burada direkt gördüm, direkt gördüm. Hop, buna da bastık. Şimdi kesin ağaçlarda mağaçlarda bir yerde suyun içinde olabilir mi sanmıyorum.
Abi buldum buldum buldum.
Aha da ben de buldum. Bak ağacın şurasında. Hop. Şimdi ağaç evin üstünde midir? Herhalde oradadır. Ama oyun bize fake de atıyor olabilir ha. Ağaç eve tırmanıp bulamayabiliriz. Belki de aşağıda bir yerde.
Buldum buldum. Çok kolay. Abi.
Heh. Nerede? Aha, çok iyi. Oo, burada bak birkaç kişi takılmış bu bölümde. Geçememişler sanki bu bölümü. Acaba niye o kadar zor mu ki ya?
Hmm, olabilir mi zor?
Şu içeriye girdim ben. Şurada bir tane daha yukarı.
Abi buldum işte. Abi şurada.
Ha evet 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 bulduk. Çok iyisin Ertuğrul. Şimdi bir bölüm daha, burada bir çöp kutusu var. Bunun burada değil. Buralarda da değil. Şu varillerin oralarda mı? Oralarda da değil gibi. Şurayı bir... Aha burada buldum. Bak köşede. Merdivenin köşesinde ben buldum. Hop geçtik burayı da. Şimdi hızlı hızlı yukarıya tırmanalım. Aa buraya kadar tırmanılıyor. Daha tır... nasıl tırmanacağım ki ben? Ha o kızın gittiği yerden. Şurada yukarı tırmanma şeyi varmış, ben onu görmedim. Tamam şöyle tepeye doğru devam edelim. Düşmemem de lazım. Aa yukarıda tepede Ertuğrul. En tepeye çık. Buton orada. Parkur yeteneklerin varsa butonda bulursun. Şimdi apaydınlık bir yerdeyiz. Eyvah, burada beyaz buton varsa, beyaz buton varmış bu arada ama kolay bir yerde.
Düşemem.
Seviye kırk yedi.
Düşemem.
Düşme düşme düşme.
Aa!
Düştün mü?
Tam uçtaydım. Bak tam bitirecekken düştüm.
Olsun olsun, o bölüm halledilir. Aa buradaki acaba nerede derken ben az önce gördüm, evet şurada yeşilin arkasındaydı. Seviye kırk sekizdeyim.
Ben kırk beşte.
Tamam ben ama yerleri biliyorum, sana söyleyeceğim zaten, sıkıntı yok. Ve burada da sarıdaymış. Bu seviyeler bayağı bir kolay arkadaşlar. Hadi elli seviyeye geçelim. Bu sefer tepeden başlattı. Tepeden aşağı. Aa, aa en aşağıdaymış.
Tamam, rahat bir şekilde gördüm nerede olduğunu. Şu kara bulutlara çarpmadan düşmemiz lazım sadece ve seviye ellideyim. Burada bir hediyemiz var. Mavi bir şey aldım. Ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası.
Ve kırk altıda.
Ertuğrul'la buluştuk. Şimdi Ertuğrul aramalarımıza beraber devam edebiliriz. Aa buldum bak şurada. Oha.
Ben de buldum.
Arkadaşlar size de göstereyim. Bakın şurada gizlenmiş. Hmm, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Oğlum arkamızda buton olması da çok komik değil mi ya? Sürekli arkama tıklayasım. Aa buldum şurada galiba. Ay yo, bulamadım. Fake yedim. O zaman şurada bir yerde mi acaba? Kesin.
Ben maviyim artık.
Hediye paketinden bir şey çıkmıştı ya. Ben de mavi olayım. Karakterim mavi ne de olsa. Ee, nerede olabilir Ertuğrul? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Şöyle dikkatlice bir bakalım. Şunun içinde falan olmasın. Bunun içinde çok varmış gibi durmuyor. Peki bu taraf hakkındaki olaylar ne şekilde? Orada da bir şey yok. Bak Ertuğrul bir anda zorlaştı işte. Gördün mü elli seviyeye gelince?
Biz şu an elli birdeyiz. elli seviyede değil.
E tamam işte elliden sonra zorlaşıyor yani. Acaba diken şeklinde bir buton koymuş olabilirler mi kaktüse? Veyahut da yerdedir belki.
Peki
Toprağa gizlenmiştir Ertuğrul. Niye olmasın? Kıza bak bak, o kız bir anda geç. Aa o kız geçti galiba bölümü.
buralarda bir şey yaptı. Ben de tıklıyorum şu an buralara ama göremiyorum.
Aa şurada kaktüsün üstünde bak şurada. <laughs> Biliyordum. Hadi bakalım bu çömleğin içinde falan var mı? Yok. Köşelerde yok. Hep şu var.
Buldum buldum. Vazonun orada, vazonun arkasında.
Oo, oo çok iyi buldun. Çok iyi buldun. Çok iyi buldun. Hemen geçelim diğer bölüme. Şimdi vazoların içinde falan da olabilir ha.
Abi sekiz sekiz numara var. Arkada bir sekiz yazıyor.
Ha dur, hangi renk sekiz, bir dakika.
Sarı.
Tamam, sarı yer sekiz olacak ama önce kırmızı sayıyı bulmamız lazım Ertuğrul.
Kırmızı sayı sıfır.
Aa şurada buldum. Kırmızı sayı sıfır. sıfır sıfır yaz. Mavi sayıyı bulmamız lazım. Şimdi görebiliyor musun mavi sayıyı? Aa burada sıfır. Mavi de sıfır. Şimdi sarı. Sarı sayı şurada mıydı?
Sarı sayı sekiz.
sekiz. sekiz. Şimdi yeşil sayıyı bulmamız lazım. Neredesin yeşil sayı? Uğraştırma bizi lütfen.
Şu anda görülen bir şey yok.
Harbiden yeşil sayıyı bir türlü bulamadım.
Buldum, bir, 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 bir.
Nerede yazıyormuş? Tamam sıfır sıfır seksen bir.
Bak şurada, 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 şurada.
Ha, oraya kadar baktın ha. Ben kapıyı açtım Ertuğrul. sıfır A sıfır sıfır seksen.
Enter.
Evet, enter'a basman lazım. sıfır sıfır seksen bir yazıp kapı açılıyor ve butonumuz karşımıza çıkıyor. Aa bu ne? He, harfleri tamamen bulup. Aa burada buldum. Çok hızlı buldum.
Ne?
Metalin yanında bak, hemen orada. Diğer bölümümüz. Aa bak buranın içine giriliyormuş. Buranın içinde bir şey. Aa bulduk bak burada, direkt burada.
Buldum.
Tamam, kolay oldu bu da, kolay oldu. Yine aynı yere saklanmamıştır ama.
Aa, direkt trenin içinde.
Bakayım.
Bak burada da.
Evet evet, masanın altına çık basayım. Evet şimdi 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 kaktüslerin üstü yok. Evin içine bir bak. Aa buldum şurada. Bu ne? Bu, bir dakika, parlayan bir şey görünce ben buton sandım ama gizli bir yumurta bulmuşum arkada. Aa burada, trenin önünde. Trenin önünde. Ona da bastık. Aa tren yamuldu, yanıyor şu anda. Acaba alevlerin içine gizlenmiş olabilir mi? Burası yanıyor. Buralarda bir yerde olabilir. Yani böyle dikkat dağıtmak için bunu yakmış da olabilirler. Buton nerede acaba ya?
Hmm.
Ateşin içindeyiz ama göremeyiz ki o kadar net. Tekrardan bakıyorum ben buranın içine. Hmm.
Ama tren niye yanıyor ki? Bence burada bir olay var Ertuğrul ya. Ben öyle diyorum. Sen ne diyorsun?
Bence de yoksa yani tren yanmazdı.
Şöyle bir yakından bakalım. Ha burada bak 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 bak. Turuncuyla gizlemişler onu bir de. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Şimdi aa burada kolay bulmamız lazım bizim. Şurada hatta gördüm. Direkt çok kolay. Hemen tıklayalım. Bu nasıl bir şey? E, bu kadar mı? Allah Allah.
Tıkladım.
Aa niye bu kadar kolay geçtik acaba? Takdirevallinin altında falan filan. Ben bir dışarıya bakıyorum önce Ertuğrul.
Abi buldum. Yok bulamamışım.
Böyle fake yersin. Şu toplar falan hayır.
Buldum buldum.
Nerede?
Bak şurada. O o. Ya onun üstü onun üstü.
Bu mu? Ha üstü. Tabi tabi. Tabi ya. Şöyle birazcık daha gezinelim. Buradaki son galiba görevimiz bu. Şu bilgisayar masasının orada falan filan yok. Dışarıdaki parka bakayım ben bir Ertuğrul senin. Aha parkın altında, kaydırağın altında, tamamdır. Seviye altmış üçteyiz oğlum. Oyun sardı ha beni.
Beni de.
Ben aşağıya bakayım, sen yukarıya bak, tamam mı?
Tamam.
Dikkatli bakmam lazım. Emin olmam gerekiyor baktı. Aha burada aşağı katta Ertuğrul, kutuların orada. Aha diğeri de hemen burada. İki seviye birden geçtik. Diğeri de ikisinin içinde. Bu haritalar sana bir yerden tanıdık geldi mi? Hayatta kalma oyunu vardı ya, facialardan hayatta kal. Onların haritalarına benziyor bayağı.
Hatta o direkt.
O direkt o. Bakalım şimdi nereye saklamışlar bunları. Haritamız çok büyük değil. O yüzden çok uğraştırmayacaktır diye düşünüyorum.
Buldum buldum buldum.
Hop ben de gördüm, ben de gördüm. Çok iyi. Peki ya şu ağaçta bir şey var mı? Yok. Tamam, birazcık tepeye doğru tırmanabiliriz bence. Ama aha burada bak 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 yukarı çıkmaya hiç gerek yok. Direkt yapıştırdık.
Trambolinin altında derken.
Aa ağacın üstünde, ağacın üstünde bak.
Ama trambolin de fena zıplatıyor.
Az daha yukarı çık. Aynen, seviye altmış sekiz. Bayağı iyi geldik. Bayağı iyi geldik. Ee, nerede olabilir?
Abi ben buldum ki gel. Ben tekte buldum.
Vallahi mı?
Gelir gelmez buldum ben.
Nerede? Ha burada. Oha.
Ben gelir gelmez buldum.
Aa bu ne? Çok basit, çok basit. Ertuğrul nereye gitti?
Abi aşağıya düşülebiliyor. Ve buranın içinde, aşağının içinde.
Oha! Oha! Adamlar gerçekten düşün.
İyi ki de düşmüşüm.
Aa burada direkt çok kolay.
Abi iyi ki de düşmüşüm değil mi?
İyi ki de düşmüşsün Ertuğrul. Tam bak dört kişiyiz. Birimiz bulursa hepimiz bulacak. Bir gözümüz çocuklarda olsun. Bak kesin buraya kırmızı bir şey gizlediler. Bak kesin duvarlarda muvarlarda. Hı.
Buldum buldum.
Oh.
Buldum buldum. Gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bak burada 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 burada.
Ha, nerede nerede? Ha tamam kolaymış. Şimdi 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 bizim çocuklar nereye gidiyor acaba? Hmm. Bu duvarda olma ihtimali var mı? Var. Ama göremedim varsa da. Acaba. Aa burada bak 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 köşede sarı şeyin burada bak. Hop buna da bastık. Şimdi çok açık bir haritadayız Ertuğrul. Burada bulmak kolay olmalı bence. Aa çocuklar buldu. Onlar buralara mı gelmişlerdi?
Hmm, abi ağaçların yeri, odunların orada olabilirler mi?
Ya başka bir yerde olamazlar ki zaten. Olsa görürdük. Aha burada bak, burada ağacın burasında. Kolay. Bizim çocuklar bir seviye daha geçmiş bak. Bizim çocuklar dediğimiz tanımıyoruz bu arada, suyun içinde. Oyundaki adamlar. Suyun içinden tıkla Ertuğrul. Aha diğer buton da buradaymış. Adamlardan gördüm. E nerede ki?
Zaten
Nerede ki burada? Ben göremiyorum. Ha yukarıda, yukarıda tavanda. <laughs> Şimdi patlamış mısır. Aa patlamış mısırın içinde gördüm. Patlamış mısırın içinde Ertuğrul. Şuna, şuna da basalım.
e nasıl alacağız? Abi
Arkadan gelip basılıyor. Arkadan gelip basılıyor. Ben şimdi sinema salonundayım. Odalarımıza bakalım teker teker. Buralarda yok. Şu buton değil zaten. Tuvaletin içinde olma olasılığı var mı?
abi şurada bir iki yazıyor.
Var.
Ha tuvaletin, dur dur dur. Ha yine mi sayılar? Aa bak burada tuvalet kağıdının orada. Hop bastım. Aramaya devam, aramaya devam. Kesin koltukların birinde. Koltukların bardakların içinde de olabilir. Aa burada bak, bardağın içinde gördüm. Bak buradaki bardağın içinde, tıkla hemen. Tekrardan bardaklara koymaz. Aa direkt sinemanın önünde. Direkt önümüzde baksana. Hop bir daha bas.
Abi burada
Bu ne? Oha doğru butonu bulacağız. Oha! Ertuğrul sen yukarıdan git, yan yana ben buradan gideyim, tamam mı? Tıklaya tık. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir işsizlik böyle? İnşallah hepsine basıyoruzdur. Burada butona tıklamak mı lazım? Üstünden geçince de oluyor mu?
tıklamak.
Tamam tıklıyorum tıklıyorum tık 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 tık. Hayır bu da değil. Tık tık tık. Kesin en ortadakilerden biri ya. Herkes sırayla deneyeceği için en ortadakine kimse yakın zamanda dokunmaz. Bakın şuralarda bir yerde bulacağım şimdi, birazdan beklesin. Ertuğrul sen ama benim baktığım yerlere bakıyorsun. Yan yana gitsene.
Ben ortalara bakacağım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ya bunların hiçbirisi başka bir yerdeyse buton? Olamaz mı? Ama ben, ben yine de bir tıklayacağım.
Olabilir.
Bir de bazılarına birazcık uzaktan tıkladığım için çok kabul etmemiş olabilir onları. Bir şey diyeyim, bence oyun fake atıyor. Fena fake atıyor. Bunların hiçbiri değil aslında.
Hepsine tıkladın mı?
Yani şu anda tıklayacağım. Oğlum bu adam da tıklıyor ki. Işınlansa bu adam ışınlanırdı zaten. Bence duvarda beyaz bir buton var Ertuğrul ya. Ya da yerde, bilmiyorum.
O zaman duvara şöyle bir tıklayayım.
Bence bunların hiçbiri. Ha, şöyle bakıyorum. Baksana adamların hiçbiri ışınlanmıyor ki. Allah'ım çıldırmalık gerçekten ya. Ertuğrul duvarlara bakalım, tamam mı?
Oha!
Hangisi?
Gitti. Şuraya galiba. Dur oralardan geçtim böyle bir gitti.
O. Ah tamam. O ben onu tıklamıştım. Allah Allah. O labirent.
Labirent.
Eee labirent labirent labirent. Şşş, çıkmaz sokak. Ertuğrul'la birbirimizi kaybetmememiz de lazım.
Sen beni takip et, ben bulurum. Buldum demedim mi?
Nereden git? Oğlum sen nereden gittin ki?
Beni demedim mi?
Ne bileyim sen neredesin?
Ya beni takip etseydin bulurdun ya.
Neredesin? Nasıl, yerde mi böyle? Çok belli bir yerde mi?
Ya bir tane oda var orada işte.
Tamam çok açıkta mı yoksa zor bir yerde mi böyle?
Ya bildiğin giriyorsun giriyorsun ha burada burada.
Ah. Bakayım. Aha tamam, hadi gidelim. Şöyle yukarıdan bakacağım. Şu buton mu değilmiş? Var ya birazcık baş döndürücü bir yer burası sanki Ertuğrul. Hmm, şöyle yukarılarda var mı? Tam yukarılarda, tepelerde yok. Aa burada. Burada bak, şunun arkasında.
Nerede?
Köşedeki sarı varilin arkası. Yine şifreli bir bölümdeyiz. Önce kırmızı rengi bulmamız lazım. Kırmızı sayıyı bulalım.
Hmm, nerede olabilir?
Kesin buralarda bir yerde. Aa yukarı katı varmış. Ben sayıları bulup sana söyleyeyim, sen yaz.
Tamam.
Mavi sıfır olacakmış. Onu aklımızda tutalım. Kırmızıyı şimdi bulacağım galiba. Yeşil sekiz. Kırmızıyı bulamadım sadece ya. sıfır sekiz yani mavi ile yeşil sıfır sekiz. Sarı burada, sarı kaçtı? dört. sıfır sekiz dört. sıfır seksen dört. Bir de kırmızıyı bulmamız lazım. Aha altı.
Kırmızı altı altmış
altmış seksen dört.
Yo.
seksen dört. Enter.
Bir dakika, yok altmış sekiz sıfır dört olabilir. Bir dakika. Ha bir dakika yok. Şey şey altı sıfır kırk sekiz altmış kırk sekiz altmış kırk sekiz. Tamam şimdi oldu. Şimdi aa cam köprü oyunu. Hoppa.
Aa.
Şöyle bir gidelim. Hop hop. Bu çok, bence yine düz. Bence yine düz. Ya ben bu oyunda hiçbir zaman doğru yapamıyorum ki zaten Ertuğrul ya.
Ya sanki ben yapabilirim.
Oğlum cam yaptın tabii.
Yaptım.
Bak sen hepsini doğru bileceksin şimdi. Bak gör. Sen hepsini doğru bileceksin.
Oha!
Sen hepsini doğru bileceksin. Ben sana inanıyorum. Oğlum sen böylesin işte.
Oha!
Sen hepsini biliyorsun, ben hepsini yanlış biliyorum. Neyse ekiple ha burada direkt challenge içinde bulduk, güzel. Şimdi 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 neredesiniz neredesiniz neredesiniz? Şöyle köşelere bakalım. Herhangi bir ipucu veriyor musun?
Abi madem buraya merdiven koydular, o zaman buranın bir üstüne bakalım. O üstünde, üstünde bak buralardan çıkıyorsun çıkıyorsun, çıktın mı?
Ben üstte mi üstte mi? Tamam nerede? Aa burada burada tamam.
Üstte bir buton.
Seviye seksen sekizdeyiz oğlum, oyunu bitireceğiz. Oyunu bitirmeden kapamak var mı?
Yok.
Kaparsak
Yazıklar olsun bize.
hak verdim Ertuğrul sana şu anda sonuna kadar hem de. Arkadaşlar bu arada videolarımızı izlemekten keyif alıyorsanız kanalımıza abone olarak bizi motive edebilirsiniz. Ve ben buldum ki burada oğlum, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Öyle bakmadan geçerseniz hiçbir zaman bulamazsınız. Şimdi şu aha dolabın içine falan bakılıyor böyle. O iyiymiş. Burada bir şey var mı? Ama dur yukarıya falan da bakalım. Tamam buralar temiz. Peki ya bu dolap? Bu dolap da temiz gözüküyor. Aa dışarı gidiliyormuş buradan. Peki ya bu dolap?
Dolabın üstleri.
Dolap.
Dolabın üstleri.
O da olabilir. O da olabilir. Bak doğru diyorsun ama üstler temiz. Hmm. Masanın altları falan, sandalyelerin altları, yanları. Aa bir dakika gördüm ki. Yok görememişim pardon. Oğlum burada gizli bir bölme var bak, atlanıyor buraya. Tamam ben de onu görmüştüm. Ve buton burada gizli bölümde. Oğlum sona çok yakınız artık.
seksen dokuz ve doksan.
doksanıncı bölümdeyiz Ertuğrul. Bir dakika buldum burada mavi brandanın orada. Hemen şipşak yakaladım onu. Arkalardan geldik bak çocuk burada kafayı yemiş muhtemelen, ağaçların içine zıplayıp bakıyor çünkü bir şey var mı yok mu diye. Canım benim ya. Gel hemen yardımcı olalım. Senin sorununa çare bulalım.
Abi buldum. Burada abi.
Nasıl buldun hemen?
Burada burada abi.
Oha adam beş yıldır bulamıyor şu an. Ertuğrul gelir gelmez buldu. Adam hala bulamıyor Ertuğrul. Bulsa arkamızdan gelirdi. Dolapların içine bakmamız lazım.
Abi gel şu çiçeğin orada galiba.
Yok o değil o değil o değil. Ben baktım ben baktım o değil. Ertuğrul teker teker dolapların içine girip altına ve üstüne bakacağız, tamam mı? Ama bak benim baktığım tarafa bakma Ertuğrul. Tamam tamam buralar temiz. Sen bizim çocuğu takip et, ben şu dolaplara bakayım, tamam mı?
Yok ben kendim arayacağım.
Bu dolaplar temiz. Sen şu dolaplara baktın mı tamamen? Hangisine baktın? Aa harf var, hemen onu da toplayalım.
Buldum abi abi.
Harbi misin be?
Gel harbi marbi.
Adamsın adamsın adamsın. Devam doksan üç. Aha burada bir tane daha sürpriz yumurta var, onu da toplayalım. Buton buton buton, sınıftaki buton nereye gizlenir?
Abi buldum. Abi buldum. Abi buldum.
Nerede? Nerede buldun oğlum, nerede? Hani oğlum?
Ya bunu görmüyor musun?
Ha, Adamsın.
doksan dört.
Hadi be. Çok az kaldı be. Şunun içinde falan mıydı? Yok. Dolapların üstüne bakalım. Buralar temiz. Masaların altları iyi gözüküyor. Peki ya şu öğretmen masasının şurası altında falan filan bir yerinde yok. Kardeş nerede bu buton? Hmm.
Ee, nerede olabilir? Abi musluğun, musluğun içinde minik bir şey var işte.
Oha oğlum oha. Öyle gizlerseniz bulamayız ki. Ama Ertuğrul varken buluruz. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Aha yukarıda mı?
Abi gel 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 gel.
Yo.
Gel kitaplığın oraya gel.
Nerede nerede?
Beni takip et, beni takip et burada.
Buldun mu? İyisin he. Hani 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 hani.
Ya abi şunu görmüyor musun?
Oğlum çıkarsan görürüm belki.
Abi zaten yana çekil bir.
Allah Allah.
Yukarıya bak.
He oğlum tam şurası geliyordu. Tamam. Devam ediyoruz. Kesin şu oturma yerlerinin bir tanesi. Aha buldum bu. Vallahi bu çok belliydi. Çok belliydi. Seviye doksan yedi. Aa buldum, çiçeğin içinde.
Masaların altlarında olabilir diye.
E, bu çok kolay. Yo çiçeğin içinde, köşedeki çiçeğin orada.
doksan sekiz.
Ertuğrul önce başladığımız yerlere iyi bakalım ki bir daha geri dönüp bakmak zorunda kalmayalım ya. Ben şu...
Galiba buldum buldum galiba.
Buldun mu?
Yok o mu?
Burada...
Yok değil.
Yok Ertuğrul. Aha buldum, ben buldum ama bak burada. <laughs> Yanlışlıkla bana buldurttun Ertuğrul. Seviye doksan dokuz. yüze geçiyoruz. Oha yüz bölüm. Aa gizli bölme var. Gizli bölme var burada. Ama buton burada değil. Ne alakaysa.
Bu da olabilir.
Ama arkaya... Aha burada arkada oyunun dışında buton. Hadi seviye yüz. E, seviye yüzde direkt burada mı? E, çok basit. Seviye yüz. Aa ikinci dünyaya geçtik. Oğlum yüz seviyeye geçtik şakır şakır çak. Adamsın be.
Sen de adamsın.
Eğer arkadaşlar oyun hoşunuza gittiyse like atın. İkinci bölümünü çekelim. Ertuğrul kardeşimle beraber bulamayacağımız buton yok bizim, değil mi?
Evet.
Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Yanında çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.